Abi ben on yaşındayım. Seni severek izliyorum. beş yaşında kardeşim var. Adı Fatih. O da seni çok seviyor. beş yaşında. Ee, ailem bazen küfürlerden dolayı kızıyorlar. İzletme diyorlar. Küfür etmesinden korkuyorlar. beş sene sonra edecek zaten. Geçenlerde benim yanımda odaya giren arıya sövdü. Senden ricam Fatih'e selam söylediğin kötü sözleri söylememesi için bu... <laughs> Oğlum sen izle. Fatih! Oğlum bak beş yaşında bebesin. Abuk subuk küfürler etme. Yasaklarım yayın izlemeni ha. Küfür yok. Duyduğunu unut. Tamam mı? Öyle küfür falan etme. Ayıp. Bak ben terbiyesiz bir adamım o konuda. Sen terbiyeli bir çocuksun. O yüzden lütfen evinde veya arkadaşlarınlayken küfür etme, olur mu? Canım kardeşim benim. Yapma. Seninle bir oyun oynayacağız. Eğer evde herhangi bir şekilde küfür edersen ve abim bunu duyarsa bana haber veriyor. Ben de her küfür ettiğine karşılık yayın açmıyorum. on küfür edersen bu piyasadan yok olur giderim. Bir daha beni göremezsin. O yüzden sana güveniyorum Fatih. Toksikmiş değil mi aslında, hater'ımmış. Ana bacı düz gidiyormuş. <laughs>